Minecraft-da qaldığımız yerdən davam edirik Minecraft-da. Bu gün e, elmas bulmaya gedəcəyik. Yəni mədan e, mən axırıncı dəfə bu mədan qazmışdım və ona gedəcəyik. Gəlin e, videomuzu həm də oyunumuza başlayaq. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim e, bunu da diyeyim size benim iki kanalım oldu. Biri Bravo Stars kanalı, biri Bravo Stars sahip kanalı. Yani orada Bravo Stars çekeceğim. Ona göre Bravo Stars hayranı kanalımda da ona da abone olma abone olmayı unutmayın ve videolarıma da like atın. Bu ise hmm, bu kanalım ise Asif Kuliyevdi. Burada her video çekirim. Mesela Minecraft, Bravo Stars'tan başka her video çekirim. E size bir şey göstereceğim. Burada Ender sandığımız var. Bunu benden başka hiç kim atsa bilmir. Allah Burada ise sandığımız hamısı doldu. Bütün burada giden yeni sandığı var Bir de ki size kostümler göstermek Ateş koruması. Bir de ateş koruması. Patlama koruması. E, buradaki yumuşak düşüş. E, bunları ne için aradım? Bakın canımız. E, bir dakika yumuşak vermişim. Yani bakın Bunu mesela için götürək. E, yemek ye, bir tanımız da Video dışında biraz yemek. Biraz yemek kazanım. Var idem bir de Biraz da bir tanımız gelsin. Bir tanısında. Bunlar ne yandıran mı? Bunlar da oldu. Bunları da olur, biraz uşunar şükür. Tamam. Hə, Tam, canımız da doldu. İndi, ə, məsəlçün, bunu saxlayaq. İndi məsəl üçün bununla Əqbəlinin şəndə. Bax, məsəl üçün burdan Əqbəli ilə düşəcək. Baxın. Bir canımız məsəl üçün belə getdi. İndi baxın. Allah sənin belanı. Ben de onu lazım. Bütün yemekleri. Yemiyoruz tamam. Ee, var mı yok? Var mı yok? Var mı var mı var mı var mı var mı var mı yok? var mı? yok yok arkadaşlar bu dürbündü yani bilir bilersiz bir ikisi iki nefesiniz yani bilir bunu iyi <laughs> kızım dursun dostlar buradan düşeceğimi satın mesela... buradan düşeceğimi satın buradan düşeceğim herhalde buradan düşeceğimi satın getirir de Gelir. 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 Bakın. Şimdi bak. Elektronsuz buradan geldi bu şekilde. Bir de gel. Elektronsuz gelmiş. bu şey. Bildiğiniz gibi bir canımız gitmişti. Şimdi bakın. İki canımız gitti. Gelin e, de bir baltamızı hazır ediyor her şeyimizi. balta. Bir de ki demir kazma. Bu da lazım olur. Bundan. da lazım. Burada maşınımız var. İsterim onunla gideyim. Hadi yola kadar onunla gideyim. Düşmeyeyim lan. Hadi bundan, i̇şte bundan gitmeyeyim. Dostlar sarı dışarıya bir şey yollar maşına. Kamaram bile. Bundan gitmeyeyim kendimiz gidiyoruz. Canımız gitmiyor Yani Diğer e, yalan, Diğer diyorsunuz yalandı ama bu doğrudur. Ben e, Minecraft'da e, videodan sonra biraz buranları böyle düzelttim. Dedim ki videoya pek Allah sen Şimdilik. 19 canım dostlar bundan bun ee, buralarda bir elmas sandatın <laughs> Ne? Elmas Dostlar elmas buldu. Yani gazı yer alabilirken. Yes be. Yesin damarım buldu. Elmas damarı. Yes. Aha zümrüt de buldu. Kısa zümrüt de buldu. Dostlar indim var gazı geldi. dostlar bu xın qaza bildim axırda. Yarısı da qaldı. Gəlin baxaq. 7 dənə zümrüdümüz, 8 buna nədirsə elmasımız. Həm həm qızıl, həm altın. 10 dənə elmas və bu 19 dənə də bu. Nə bənimdir. E, lazivint taş, lazivint taş bu. Bəyin bunlar sandığınıza qoyayıb göy yer var. elmasını bakalım. Zümrüde yer var, elması da yer var ve bu mavi taşı desen yer yok. Bir dakika bir dakika. Bunu şöyle, şunu şunu bunu böyle, şunu da şöyle desin. Ee, burada bizim saatimiz var. Sana da bakalım. neyse Bunu da ne dostlar bu sağda ıslamaya ben yanımı yorumlarda yazın. Bu sağda ne kadar ilerim. Goyatın. Takmak. Yemek ver. Videomuzu beğendiyseniz ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın test et çalışacağım Minecraft videoları belə Minecraft Brawl Stars videoları atmaya və bir də ki Car Simulator videosu atmaya çalışacağım. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. 10 10000 like gələrsə e, bunun neçinci bölümü idi? Bir dəqiqə. 4-cü, 3-cü bölümü idi. 3-4-cü bölümü idi belə gələcək. və indi birazdan car simulator videosu atmaya çalışacağam. İşim olmasa car simulator video satmaya atmaya, atmaya çalışacağam və dostlar gələn videomuzdan görüşənədək sağ ol.